Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çekiliş videosu çekmiştim. Hatırlarsınız. O video, her videoma katılıyorum yazmanız ve 120 abone olunca açıklanacak arkadaşlar. Arkadaşlar yeni kişiler geleceği için, yani yeni kişiler görsün diye kanalımıza katılacak. Ondan dolayı her videoma koyuyorum. O yüzden lütfen sıkıntı olmasın diyorum. Arkadaşlar bir yandan da diğer bir çekiliş vardı. Başka bir kanalın. Size söylemiştim bizim takipçilerimize gitsin diye. Lütfen bu çekilişle karıştırmayın. Bu benim çekilişim, diğer başka bir abimin çekilişi. Onun kanalına gidelim hemen. Şuradan ben bu videonun altına o linki koyacağım arkadaşlar. Videosunun, çektiği videosunun. Gördüğünüz gibi işte çekiliş videosu. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kadrolarını gösteriyor. Burada arkadaşlar 4800 gücünde hesap çekilişi, hatta 4800'ü bile geçiyor. 200 My Club var. 1 milyon GP çekilişe katılmak için kanala abone olmayı, like atmayı ve Eren Soydemir yani bizim kanalımıza abone ol, kanalına abone, kanal linki açıklama kısmında ol demeyi unutmuş, sıkıntı yok. Arkadaşlar sizler de onun çekilişine katılın. Benim zaten bunu uygulamışsınızdır benim takipçilerim. Bana abone olan sadece ona abone olmak ve arkadaşlar like atmaktır onun videosuna. Arkadaşlar bu kadardı çekiliş şartı. Bir dakika. Mehmet Yıldırım YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook 06'dan da takip ederseniz mutlu olurmuş. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar 1 Eylül'de çekiliş yapacağım diyor. Çekiliş için yani 1 Eylül'de derken arkadaşlar sanırım 1 Eylül'de açıklanacak demek istemiş. Ben onu sorarım. Yorumlara da sizlere belirtirim arkadaşlar. Hatta başlığa bile koyabilirim. Görelim. Arkadaşlar çekilişle karıştırmayın. Bu abimizin çekilişi farklı. Mesela benim kanalımı koymuş.
Benim kanalıma abone olman gerekir onun kanalından gelenler. Ama bizim çekilişimiz farklı arkadaşlar. Onun şartlarında ben varım. Benim şartlarımda da o da var.
Benim kanalıma abone olmayı.
Şuraya koymuştuk zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle de bir daha kendi videomuzu izleyelim. Şurada durduralım. Arkadaşlar 20 abone çekilişi hesap çekilişi işte. Sizlere 20 abone göndereceğim. Çekilişe katılmak için şartlar kesinlikle uygulayın. Kanalıma abone olmak, yorumlara katılıyorum yazmak ama gelecek her videomdan haberdar olun arkadaşlar diyorum ve katılıyorum yazın. Arkadaşlar ben tek videoma yapmak isterdim ama kanalıma yeni kişiler katılacağı için yani bazıları bilemez. Ondan dolayı yeni, yani ben video çekmek istiyorum. O yüzden her videomu koyacağım arkadaşlar. Hiç kusuruna bakmayın ama yeni kişiler görmek istediği için, yani yeni kişiler katıldı diyelim, bunu bu eski video olarak o zamana kadar gider arkadaşlar. Yani kimse katılamaz. O yüzden her videoma koyacağım. Gördüğünüz gibi 20 abone çekiliş, hemen katılın. Mehmet Yıldırım kanal linki açıklama kısmında. O da beni koymuştu arkadaşlar. Mehmet Yıldırım kanalına abone olmak. Kanalın linki açıklama kısmında gördüğünüz gibi çekiliş 120 abone olunca açıklanacak. Arkadaşlar sizler daha fazla hesaplarınızdan abone olarak daha çok kazanma şansınız olur diyorum. Bakalım kim kazanacak? 120 abone olunca açıklanacak. Yeni videoda görüşmek üzere. Diğer bir çekilişte, bir abinin çekilişine de katılmayı unutmayın diyorum. Hemen bu videonun altına açıklama kısmına bakarsanız o videoyu bulursunuz diyorum. Görüşürüz.